Sadece çeltik var. Eleme işlemi oluyor. Ondan sonra teknolojik kurutma ürün kalitesini artırıyor. İşlem hızını artırıyor. Emek gücünü makine gücüne çeviriyor. Bu tarafa soyamamış. Bunlar geri atıyor bu tarafa. Kabuğu soyulmuş olan temiz önelerinde bu tarafa gönderiyor. Bu pirincik en kabuğu soyulmuş en doğal hali. Ürün kalitesini şöyle yerde tarlada yetişmemiş taneleri elenmesini sağlıyor. Çalıdır, çöptür, saptır, samandır, o tür şeyleri çeltikten ayrıştırıyor, randımanını yükseltiyor. Hepsi aynı şekilde kurumuş oluyor. Bu da lezzetine yansıyor, evet. Osmancık çeltiği özellikle ilçemizde ve bölgemizde lezzetiyle tanınmış bir marka. Diğer bölgelerde de ekilse dahi Osmancık'taki lezzet alınamıyor. Türkiye halkının damak zevkine, damak lezzetine alışılmış bir pirinç çeşidi. Ortalama 700 kilo dönüm başına verim alınırken bu sene 500'e, 600'e, 400'e düştüğü yerler var bölgesel olarak.